Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Sina ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA Mobile oynayacağız. FIFA Mobile'da Jamie Vardy ile maçlar yapacağız. Jamie Vardy'yi size göstereceğim arkadaşlar. Cidden çok iyi bir santrafor, elit oyuncu. Şöyle baktığımızda özelliklerine bir bakalım arkadaşlar. 94 hızlanması var. Cidden çok hızlı bir oyuncu. Saldırganlık 92. Bu oyunda pek saldırganlık önemli değil. Şut gücü önemli arkadaşlar. 85 şut gücü var arkadaşlar. Sprint hızı 93. Bu da çok önemli özelliklerden biri. Dribbling 76. Onun dışında bakıyorum ne önemli? Uzaktan şutu biraz düşük. 68. Arkadaşlar bugün Jamie Vardy ile maç yapacağız. Size şunu söyleyeyim. Her maçta en az 3 gol atmaya çalışacağım Jamie Vardy ile. 3 gol atarsam görevlerimi başarıyla başarmış olacağım tüm her şeyi. 3 gol atamazsam başarmamış olacağım. Ne yapayım artık yani. <laughs> Hedef ama 3 gol. 3 golü hat-trick yaptığımızda Jamie Vardy ile görev tamamlanmış olacak. Şimdi arkadaşlar bir paket açacağız. Ama videonun sonuna doğru açalım çünkü 3 tane paket olsun. Şöyle atak moduna girelim. Bu yapacağımız maçların sonunda da paket açılımı yapacağız sizlerle birlikte. 3 tane paket yetiştireceğiz. İlk maçımız arkadaşlar 17. seviye bir adamla, 17. seviyede adam. Onunla maç yapacağız. Daha başarılı olmak mı istiyorsun diyor. Başarılı tamamlayarak jeton ve kupa kazanabilirsin diyor. Bize taktik teknik veriyor maçların başlarında arkadaşlar. Şimdi Oduro da benim sevdiğim hızlı bir oyuncu. Zaten maçlar biraz kolay arkadaşlar. Ama bizim buradaki amacımız Jamie Vardy ile gol atmak. O yüzden Jamie Vardy'yi atıp Jamie Vardy ile gol atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım Jamie Vardy aldı şimdi topu. Vurduk. Ah, gol olmadı ama olur. Sıkıntı etmeyin. İnşallah olacak. Şöyle ortaya doğru açalım bakalım. Holgersson. Vardy ve ilk golümüzü attık arkadaşlar Jamie Vardy ile. Jamie Vardy kopuyor. Kop kop kop. Güzel güzel. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek. Ontivero. Bu da Galatasaray'ın eski oyuncularından da Ontivero.
Bakalım Keegan, Oduro, Vardy. Vardy çekeceğim, içeri gireceğim bakalım. İnşallah atarız yine. Abi giremedim. Daha doğrusu çapraz yaptım ama düz gitti nedense. Onu tam anlayamadım. Bakalım atak modunda 3 gole ulaşabilecek miyiz Vardy ile? Oduro, Ontivero. Vardy geride mi kaldı? Vardy nerede ya? Vardy nerede? Ha, burada. Vardy. Şimdi aldı. Vurduk. Aa, kaleci ya. Yavaş vurdu. Salak. Oduro atayım ya. Atayım. Atayım da yani bari şey olsun. Vardy'yi bekleyemeyeceğim. Çok şey çünkü. Bakalım şimdi Vardy ile atabilecek miyiz? Vardy. Vardy. Hadi bakalım atalım. Bunu atalım. Vardy seken top gol. İşte bu ikinci gol. Yaklaşık bir 8 dakika var. 7-8 dakika var. Üçüncü gol atmamız lazım Vardy ile. Vardy vurdu. Ve gol. Üçüncü gol de geldi arkadaşlar. İşte bu. Üçüncü golümüzde Vardy ile atmış bulunmaktayız. Cidden çok iyi oldu bu gol. Çok güzel bir goldü. Bakalım dördüncü gol mü gelecek Vardy ile? Hadi Vardy. Offside. Offside'e yakalandık. Yine Vardy ile atmaya çalışacağım. Uzaktan vurayım mı acaba? Vurdum. Oo! Jamie Vardy. Vardy, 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 Vardy. Müthiş vurdu. Şu vuruşa bakın. Of. Fena, müthiş gol. Cidden müthiş gol oldu. 4 gol attık arkadaşlar. İlk maçımızdaki görevimizi tamamladık diyebilirim. Yani kendi açımızdan bir görev verdik kendimize. Onu da tamamladım. Şimdi bakalım ikinci maçımızı oynuyoruz arkadaşlar. İkinci maçımızda inşallah güzel şeyler olur. Güzel bir şekilde bitiririz. Başladık, bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum ben de. Hadi bakalım. Kadromuz zaten full. Önceki videomda sizlere göstermiştim. En hızlı oyuncuları da göstermiştim. Şimdi Oduro, Vardy. Vardy çekti, geçti, vurdu, kaleci. Kaleci. Bakalım, bakalım, bakalım. Hadi be Vardy. Bunu at. Vardy'ye yollayamadık. Keegan. Keegan pas ver. Ya salak ya. Bunlar çok yavaş. Bazı oyuncular. Bunlar çok gıcık kapıyorum arkadaşlar. Oduro. Oduro, Vardy burada. Vardy. Çekti şutunu. Aa, direğin yanından. Direğin yanından gitti. Vardy. Vardy'nin şutu yine geçmedi. Bakalım gollere atabilecek miyiz? Bu maç biraz zorlayacak bizi sanki. 25 dakika kaldı. Şöyle içeri girelim Keegan'la. Vardy'ye pasımızı verdik. Vardy vurmadı ya. Vurdum. Vurdum, vurmadı ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım.
Neden vurmadı ki bu şimdi? Mal mıdır nedir? Vardy'ye verelim. Ya abi bu sefer de pas atamadık ya. Ya bu sefer pas atamadık ya. Yok böyle bir şey. Bakalım bu olsun bari. Ontivero. Ontivero pası verdi Vardy. Vardy'ye verdim lan pasını ben. Ta nereye attı geri ya. Aldık topu. Vardy. Vardy. Vurdu. Geçmedi. Allah belanı vermesin ya. Çıldıracağım ya. Bu maç çok kötü. Bu maçta ben yenileceğim galiba bu şeyde de. Çünkü cidden kötü geçiyor şu an. Bakalım Vardy'ye verdim. Vardy vur kafayı. Geri zekalı ya. Kafa da vuramıyor. Allah'ım sen bana yardım et. Adam kafa da vuramıyor arkadaşlar ya. Maçı bitirdik. 2'de 1 yaptık şu an. 2 maç, biri görev tamamlandı. Birisi de tamamlanmadı. Cidden şu maç yenileceğim galiba ben ileriki ikinci, üçüncü, dördüncü yarıda dahil. Yenileceğim galiba çünkü baya 4-0 şu an adamlar yeniyor bizi. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben ilk 250'deyim. Tam bilmiyorum, tam belli olmaz ama belki Türkiye birincisiyle bir video olabilir. Beraber çekebiliriz. Bir video Vardy ile derken Vardy ile işte fena pozisyon kaçırdık. Jamie Vardy. Vardy. Çektim topu geri. Vuracağım. Vurdum. Oo, Jamie Vardy. Güzel, güzel, güzel. Çok güzel. Bu bizim için çok güzel oldu. Ontivero. Hadi Ontivero. Vardy neredesin Vardy? Dışarı çıkardım. Aa, içeri girmiş gerizekalı. Vardy neredesin? Dışarı çık Vardy. Oyun kastı lan. 59 megabaytlık bir oyunda kasarsa artık yuh ya. Yuh ya. Vardy. Bakalım bunu atabilecek miyiz? Çektim geri. Döndüm. Dönmeye çalışıyorum. Dönemiyor ya salak. Vurdum kaleci. Kaleci nasıl kurtarır onu ya? Nasıl kurtarır onu? Şöyle bir ortamızı açalım. Vardy vurdu. Abi ben basılı bırakmışım, haberim yok. Bakalım şimdi neler olacak. Oduro. Abi ya Oduro. Tüm şeyler abi ya abi ya falan filan diye geçiyor. Tüm video o şekilde geçiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın o açıdan. Vardy bakalım atabilecek miyiz? Çektik. Vurduk. Jamie Vardy. İkinci golü attık. Yaklaşık bir 10 dakika var. Hemen üçüncü golü de atmamız lazım. Şöyle bakalım, verelim pasımızı şuraya. Vardy yine yok. Neredesin Vardy? Vardy ama gelmen lazım yavrucağızım.
Buraya gitmiş gerizekalı ya. Ya mal bu adam ya. Yeminle mal ya. Forvet'tesin. En uçta olman gerekiyor senin gerizekalı. O free kick. En sevdiğim. Loa Loa. İyi izleyin şimdi. Arkadaşlar free kick taktiği bazılarınız atamıyorum diyor. Barajda kalıyor diyor. Kalıyor diyor. <laughs> Arkadaşlar size söyleyeceğim taktik mesafeye göre bir bakın. Yakınsa çok hızlı ittirmeyin. Çok hızlı yukarı doğru çekmeyin. Uzaksa hızlı çekin. Mesela şu an orta mesafe böyle hafif. Aa, biraz fazla bastım. Biraz fazla bastım. Biraz hafif böyle basarsanız atarsanız böyle girebilir, isabetli olabilir. Şimdi Ontivero, Demor. Abi offside pas attım, geçmedi. Loa Loa son atak. Loa Loa. Yine offside'e pas attım. Allah'ım yarabbim. <laughs> Ya bu nedir ya? Ya bir golle kaçar mı ya? Bir de hep vardiya arttırmaya çalışıyoruz. Bu arada sıkıntı çıkıyor. Zaten bu aralar kötüyüz. Hala kötüyüz. Baksanıza ya. 100.000 taraftara ulaştık. Bakalım bir sıralamamız nasılmış arkadaşlar. Sıralamamıza da bir bakalım. En iyi 250. 300'üncü mü? Oha, 315'e düşmüşüz. Oha, çok düşmüşüz. Aşırı derece fazla düşmüş arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyorum. Dün geceden beri oynamıyorum. Şu an saat 16.39. Bayağıdır oynamıyorum. Bakalım birinci kaçıncıymış? Birinci kaçıncıymış nedir abi? Birkaç taraftarmış. En son birinci bir 590 falan. Oha! 921.000. Türkiye'den birincisi ise Ömer adlı bir arkadaşımız. Şu an yani onun dışında Ayhan var. Onun dışında başka göremiyorum. Ayhan'ın bir kadrosuna bakalım. Bakalım bakalım neler varmış. Oo, Fernando falan filan güzel. Güzel güzel. Baksana adam fulllemiş. Neyse arkadaşlar biz paketimizi açalım. İnşallah güzel bir şeyler çıkar paketimizden. Şöyle mağaza girip paketimizi açalım bakalım. 3 tane paket açacağız arkadaşlar. Çok para yok. Aşırı derecede para kasamıyorum. Kasabildiklerim bunlar. Bunlarla da şimdi para açacağız, ay, paket açacağız. Bakalım neler çıkacak. Benim taktiğim var. Hep böyle yani NBA'de de böyle açarım. Ne bileyim burada da böyle açıyorum. Şu an altın oyuncu çıktı ama yersiz bir oyuncu çıktı. Yani istediğim bir oyuncu çıkmadı. Şöyle bir tane daha açıyoruz bakalım.
Abi Vives çıktı. Vives kim lan? Vives kim oğlum? Vives'i ne yapayım ben? Allah'ım yarabbim. Tekrardan bakalım, açıyoruz arkadaşlar. Aa, Adnan çıktı. Adnan. Iraklı Adnan. Vay anasını. Bitti arkadaşlar. Bitti. Param bitti. Yok böyle bir şey. Bakalım yerleştirelim. Bunlar buralar zaten iyi. Bakalım bunlar da yerleştirecek var mı? Sol orta sahada Adnan varmış. Loa Loa 92 hızında. O yüzden Loa Loa'yı kesinlikle değiştirmek istemiyorum. Burada bakalım. Bu Keegan iyi bence bunlara göre. Demor da biraz kötü ama bundan iyidir Demor. Paket için biraz kötü oldu. 12 Vero'muz da hızlı, 82 koşuyor. Bakalım defansta koyulacak adam var mı? Şöyle stoperimize bakalım, Hölgelson'a. Yok. Gerek yok. Yok yani. Başka koyulacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, biz bugün sizlerle birlikte Jamie Vardy Challenge mi yaptık artık bilmiyorum ama yani bir deneme gibi bir şey oldu bu. Jamie Vardy ile 3 gol atmaya çalıştım her maçta. 3 maç yaptık, bir gol attık yanlış hatırlamıyorsam. İnşallah daha fazlasını da atarız. Daha güzel zamanlar, vakitler geçiririz arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Kesinlikle kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videolarımı bol bol izleyin. Yorum ve görüşlerinizi tekrar söylüyorum. Yorum kısmına yazın arkadaşlar. Biz de cevap verelim. Hoşçakalın. Bay bay.